Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün harika villamızda sizlerle birlikteyiz. Çok güzel bir yere geldik. Mükemmel evi sizler için tanıtmak istiyorum. Yaklaşık Büyükçekmece'yi geçtikten sonra buraya 15-20 dakikada geldik. Denize çok yakın bir bölge İstanbul Silivri Gümüşyaka'dayız. Gümüşyaka'daki villamız 3 kattan oluşuyor. Toplam 7+2. Villamız çok güzel. Enteresan güzelliği de şuradan yürüme mesafesinde denize gidebiliyorsunuz. Ve burası tepe noktada bulunduğunda şehir tamamen ayaklarının altında, çok güzel bir konumu var. Evet, sizlerle birlikte evi tanıyalım. Arkadaşlar artık yeni sistemlerde villanıza havuzlarla uğraşmıyorsunuz. Çünkü villanızın havuzu kendisini otomatikmen motor düzeyinde temizleme yapıyor. Pimtaş'ın bir motoru yaklaşık 5 yıl garantisi var. Villanızda özel havuzunuza bakıcıza gerek kalmıyor veya da profesyonel destek almanıza gerek kalmıyor. Çünkü havuz kendini sürekli temizliyor. Villa yapacağınız zaman muhakkak bunu yapmanız lazım. Bu villa da 2018 yılında inşa edildi. İnşa edilirken tabii ki de yeni teknolojiler kullanıldı. Şimdi villamızın ön bahçesinden bahsetmek istiyorum sizlere. Burası, şuraya bakar mısın ya? Kavun var, karpuz var, domates, biber var, mısır var. Ne kadar güzel. Yani cenneti bu villada yaşayabiliyorsunuz. Karpuzları görüyor musun? Mükemmel. Yani tabii burası ayrı bir tapu alanı. Villamızın bulunduğu alan ayrı bir tapu alanı. Toplam 1300 metrekare alan üzerine kurulu. Hatta ben dayanamayacağım. Buradaki salataları yemek istiyorum. Tadına bakmak istiyorum. Şimdi aşağı iniyoruz. Salatanın tadına bakmaya. Tabii hem villa olsun hem de bağ bahçeyle uğraşmak istiyorum diyorsanız burayı almanız lazım. Allah herkese böyle güzel alanlarda yaşamayı nasip etsin. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Yani insanın özüdür toprak derken bunlardan bahsediyordum. Şu bitkilerin güzelliğine bakar. Yani burada tabii ki de bin bir çeşit bitkiyi bir arada görebiliyoruz.
Domatesler harika. Tam kahvaltılık. İki çeşit domates ekmişler. Hem kahvaltılık hem de kışlık için ekilen domatesleri görüyoruz. Burada salatalıklar var, kavun var, karpuz var. Tabii bunlar villa ile birlikte sizlerin huzuruna sunulacak. Bahçe şu anda biraz bakımsız. Tabii ev sahibi evi boşalttı satmak için. Sizler buraya geldiğinizde bu bitkilere kesinlikle bakın. Çok daha güzel bağ ve bahçe yapılabilir bu alana. Bu evimiz, bu villamız iki tapu. 300 metrekare arsamızın tapusu var. 1200 metrekarede evimizin, villamızın tapusu bulunuyor. Evet, cennet gibi bahçeden çıkıyorsunuz. Sonra evinize geliyorsunuz. Şömine karşısında oturmak istiyorsunuz. Buraya bir hamak alanı yapmışlar. Tabii ev sahibi taşınacağı için buradaki minderlerini toparlamaya çalışıyor sanırım. Burada bir şömine var. Burada misafirlerinizle oturabileceğiniz bir alan. Ve arkada inanılmaz bir 360 derecede mükemmel bir deniz manzarası. Harika. Yani gerçekten bu eve söylenebilecek hiçbir şey yok. Ve bu ev bizim portföyümüzde satılık arkadaşlar. İlan linklerimi videonun sonuna bırakacağım. Bizleri sosyal medyada ve YouTube'dan takip etmeyi bırakmayın. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmuyorsunuz. Çünkü bizler sizler için çalışıyoruz. Sizler için güzel evlere gidip tanıtımlar yapıyoruz. Bugün de İstanbul'un Silivri'sindeyiz. Silivri'de Gümüşyaka'dayız. Gümüşyaka'da dağın tepesinde demek istemezdim. Ama mükemmel bir eğim var. Yani öyle temin ediyorum. Yani çok güzel bir eğim var burada. Ve dağın tepesinde deniz manzarasıyla iç içe ve çok yakın bir mesafe. Yani yaklaşık buradan 5 dakika içerisinde denize gidebiliyorsunuz. Ailenizle huzur bulabileceğiniz bir alan burası. Çünkü bahçeyi gezdik. Gezerken bin bir çeşit meyvenin ve sebzenin olduğunu gördük. Ve evin içerisindeyiz şu anda. Evin içerisinde de bu alan şömine alanı, dinlenme alanı. Burada kitabınızı okuyabilirsiniz. Misafirlerinizi ağırlayabileceğiniz mükemmel bir alan. Geri kalan alan tamamen salonumuz ve burada çok güzel bir balkonumuz var. Sizi oraya götüreceğim. Salonumuzdan çıkan manzara bu. Daha ne olmalı?
Dolaplarımız lake, siyah ve beyazın bütünleşmesiyle çok güzel bir renk vermişler buraya. Evimizin kapıları, dolaplar tamamen lakedir. Mat bir lake kullanılmış. Çok güzel. Evimizin lavabosu da çok fazla çizilip leke tutacak bir lavabo değil. O anlamda çok iyi. Bunun dışında ışıklarımız ve spotlarımız renk uyumu da mükemmel. Evimizde yok yok. Kaçırmayın bu evi.
Evet, üst kattayız, ikinci katımızdayız. Alt katta mutfağımız, salonumuz, banyomuz vardı. Burada da yatak odamız, holümüz ve iki tane odamız ve banyomuz bulunuyor. Zaten misafirlerimiz için ve çocuklarımız için banyo bulunuyor. Ebeveyn banyosu zaten yatak odamızda var. Dolaplardaki uyumu banyolardaki renk uyumuyla aynı yapmışlar. Bu da harika bir detay. Zemin granit, siyaha yakın ve dolaplar yine beyaz.
Her katta banyomuz olduğu gibi şöminemiz de var. En üst kattayız. Burada da şöminemiz var. Mükemmel bir işçilik yapmışlar. Ve şurayı eleştirmek istiyorum. Şu manzaraya bu balkon hiç ama hiç yakışmamış. Biraz daha büyük bir balkon yapılabilirmiş buraya. Tabii ki de mimari sorunlardan kaynaklı, işte belediyenin vermiş olduğu izinlerden kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Ama şu manzarayı benimle birlikte sizin de izlemeniz gerekiyor. Aman Allah'ım, güzelliğe bakar mısın? Burada arkamda görmüş olduğunuz alan oda büyüklüğünde bir ebeveyn banyomuz var. Ve yatak odasında <laughs> şöminemiz var. Mükemmel bir şey. Yatak odasında düşünsene kar yağıyor, etrafta karlar var ve sen yatak odanda şöminenin başındasın. Mükemmel bir manzaraya karşı oturuyorsun. Uykunu burada alıyorsun. Gerçekten harika bir yer. Bu villayı sizlerle birlikte gezmenin mutluluğunu, heyecanını sizler gibi ben de yaşıyorum. Çok güzel bir ev. Tavandaki ahşap detayını gözden kaçırmamak gerekiyor. Betonarme olan evimizin bazı bölümlerinde ahşap, dekoratif ahşap kullanılmış. Bu da evin çok güzel gözükmesini sağlamış. Bir de şuna değinmek istiyorum. Şu anda burada konuşurken sesim yankılanıyor. Ev çünkü boşaltıldı. Tavan yüksekliği yaklaşık 6 metre arkadaşlar. Mükemmel bir ferah bir ev yapmışlar. Burası evimizin garajı alanı. Tabii arabayı buraya park edebiliyorsunuz. Arabanızla da vesaire burada uğraşabilirsiniz. Kiler alanı vesaire mevcut. Tabii bu iki alana sauna ve Türk hamamı yapabileceğiniz alanlar var.
Eski futbolculardan kim kaldı? <laughs> 1200 metrekare alan üzerine kurulu evimizi gezdik ve 300 metrekare arsamız buradaydı. Toplam evimizin metrekaresi 450 metrekare. Mükemmel bir evi gezdik sizlerle beraber. Gerçekten çok keyif aldım. Evet, bizleri izlediğiniz için sizlere teşekkür ediyoruz. Birçok videoyu sizlerle buluşturmaya çalışıyoruz. Bizleri beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bu evi bizden satın almak istiyorsanız yetkili kurumumuz zaten. Bizleri sayfalarını aşağıdan sizler için koyuyorum. Takip etmeyi unutmayın. Sosyal medya hesaplarımız da burada. Bizleri takip edin, takipte kalın. Likelamayı ve abone olmayı unutmayın.